Eski dostun düşmanlığı çok acıtır. Bu arkadaşlar niye birden takım oldular? Çünkü çünkü e, İsmail için, e, Batuhan için Berkay'ın yapacağı herhangi bir yanlış çok önemli değil.
Düşmanımın dostum.
Ama Merve'nin yaptığı bir hareket onların gerçekten canını çok sıktı. Ya da Sergen'in yaptığı bir hareket, çok araları samimi olmasa da dört dört buçuk ay birlikte bir mücadele vermişler. O yüzden Merve'ye ve Sergen'e karşı birleşti İsmail'le Bat- Batuhan. Artık karşılarında Dora falan da var. Hiç istemediği adamlar konumlandı birden karşılarında. Haliyle Aleyna Çalışkan'ı da savunacak bu arkadaşlarımız. Aleyna Kalaycıoğlu'nu da hepsini savunacaklar. Öteki tarafa geçelim. Burada Ayşe. Ayşe Dora ile iyi geçinemiyor. Ama Dora ile zaten ilk günden beri iyi geçinemiyordu. Ayşe'nin için bir anlam ifade etmiyor. Ama Aleyna Kalaycıoğlu'yla ciddi bir ilişki ağı vardı aralarında. Bir duygusal bağ vardı. Sonradan düşman oldular. Şimdi Ayşe, Ayşe şunu düşünüyor. Karşımda benim Dora olsa ne olur, olmasa ne olur. İsmail olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama Aleyna Kalaycıoğlu'nu bitirmeliyim. Aleyna Kalaycıoğlu da aynısını düşünüyor. O yüzden e, ortak düşman yarattılar iki tarafta. O yüzden şu an yanındakilerle iyi geçiniyor gibi gözüküyorlar. Yoksa Batuhan için Aleyna Kalaycıoğlu, Ale, Aleyna Çalışkan önemli değil.
Yok, takım sistemi bu şekilde, bu şekilde Acun Bey açıkladı zaten bunu.
Ya da ya da ya da e, şey için, Poyraz için Sergen önemli değil. Bunlar için önemli değil. Ama şu an çıkarlarınız, Poyraz'ın çıkarını zedeleyen biri değil ki Sergen. Merve de çıkarını zedeleyen biri değil. Poyraz niye onunla problem yaşasın? Ya da Berkay, Aleyna Çalışkan Batuhan'ın çıkarını zedeleyen birileri değildi. Ama şimdi Berkay çıkar zedelemeye başladı. O yüzden o takım, kırmızı takım farklı e, söylemlere girecektir Batuhan İsmail. Şunu da görüyoruz, konuşamadık. Batuhan ne dedi? Kafalarını keseceğiz. O.
Peki tamam. <laughs> Efendim e, son reklama gitmemiz gerekiyor.
Şunu söyle.
Reklamdan sonra söylersen çok iyi olur.
Ha, tamam.
Reklama gidiyoruz şimdi. Reklamdan sonra da ben size çok güzel bir video göstereceğim efendim. Reklamdan sonra beraberiz. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Sema'nın sözünü kesmiştik.
Şu takımların uyumuyla ilgili bir şey söyleyecektim. Acun Bey zaten katıldığı Panorama programında dedi ki biz kavgadan beslenmiyoruz. Öyle olsa mesela Batuhan'la Merve ayrılmazdı. Ya da Aleyna Çalış, Aleyna Kalaycıoğlu'yla Ayşe ayrılmazdı. Biz uyumlu takımlar, anlaşabilen insanlar olsun, rekabetten, arkadaşlıktan besleniyoruz diye gibi açıklamalarda bulundu. Yani burada takımlar hakikaten şu an yapmış oldukları takımlar, tabii ki işlerinde rekabet var, takım arkadaşları içinde de var ama kendi işlerinde gerçekten benim gördüğüm en uyumlu takımlar. Bu konuda ben Murat abiye katılıyorum. Zaten sistemi ona göre kurmuşlar.
Bence de rekabet çok çok güzel gidiyor diyorum. Bir video dikkatimi çekti. Aslında bu videoyu bana babam attı. Belki görmüşsünüzdür bilmiyorum. Son üç dört ayda, üç ay önce çıkmış.
Merak ettik vallahi ne?
Ee, hurdacı bir kardeşimiz var, Hazar.
Hı.
Onun söylediği şarkıyı duydunuz mu?
Yok.
Ya o kadar çok hoşuma gitti ki.
Sosyal medyada mı şu anda dönüyor mu?
Ya.
Sosyal medyada dönüyor. Ee, yönetmenimiz Yalkın Rüzgar'dan da rica edelim.
He, bakalım.
Bir verebilir misin görüntüsünü? Ver. Evet.
Denizleri batmadan, fırtınadan bir liman buluruz oturmadan karaya. Sen ol yanımda, rüzgar essin, fırtına ister nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris, kırışan yüreğime son ütücü sensin. Denizleri batmadan, fırtınadan
Kibariye gibi sesi var. Nasıl kullanıyor sesini?
Bak.
bir liman buluruz oturmadan karaya.
Güzel.
Şahane.
Sen ol yanımda, rüzgar essin, fırtına ister nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris, kırışan yüreğime son ütücü sensin.
Ben alkışlıyorum bu kardeşimize.
Çok güzel söylemiş ya maşallah.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi e, iki arkadaşlar büyük ihtimalle orada hurdacılık yapıyorlar. Bir kişi de kameraya çekiyor. O da kamerayı görünce yükseliyor e, Murat abi. Şarkının ismi de Son Ütücü.
Son ütücü.
<laughs>
Yalnız hakikaten ses çok iyi.
Çok güzel.
Acayip ses değil mi?
Evet.
Nameler falan çok güzel.
Ses çok iyi yani.
Çok çok iyi yani. Çok çok iyi.
Dinlettiriyor yani.
Semih.
Çok iyi kullanıyor sesini çünkü sesi çok güçlü.
Değil mi?
Kibariye nasıl yapıyor? Ha? Tam böyle Kibariye'nin şeyi var yani arkadaşımız. Ya böyle yetenekler var sokakta biliyor musun
İnşallah, inşallah var.
Var işte var işte ama bizim ülkemizin güzellikleri bunlar işte.
Furkan'cığım? Tabii.
Bizim yani şöyle bir durum var.
Ben mesela
Biz yeteneksizsiniz diye bir yarışma yaptık. Kimler geldi? Yani kimler kimler geldi yani.
mahalle aralarında ne e, futbol oynayan yetenekler kaybolup gidiyor biliyor musun?
Çok iyi sesleri var.
Hı hı.
Yani biraz böyle profesyonelce destek alsalar hepsi çok büyük futbolcu olabilirler. Yani bu da başka bir yetenek. Bunlar değerlendirilmeli.
Buluruz oturmadan karaya.
Murat abi belki Murat abi belki bir yapımcı olarak
Sen ol yanımda, rüzgar essin,
Baksana Murat abi.
yapım Murat abi yapımcı olur mu?
fırtına
Biz
Bak bize her
ister
single.
yer Roma, her yer Paris diyor bak.
nefesimi kessin. Bize her yer Roma, her yer Paris, kırışan
Sayın Furkan'cığım.
Çok güzel
Çok güzel.
yüreğime son ütücü
ya.
Murat abi,
sensin.
Hocam.
Murat abi bence yapımcılığını yapsın onun.
Ben mesela ben bu çocuğu inanılmaz dinlerim yani.
Sesini sesini bir anda böyle bir yükseltiyor,
Çok güzel sesi var.
Değil mi?
alçaltıyor falan, enteresan.
Evet, çok güzel sesi var.
Hoşuma gitti.
Evet efendim, e, selamlara geçmiş bulunuyoruz. Buyursunlar.
Evet efendim, e, sevgili İnci Kılıç hanımefendi bizi izliyorlarmış. İnci Kılıç hanımefendiye teşekkürlerimizi iletiyoruz bizi izlediği için. Ve bu arada da sevgili Barış Murat Yağcı kardeşimiz de hayırlı uğurlu olsun bir kitap çıkarmış ve bana da yolladı imzalı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Ve herkese, bizi izleyen herkese de sevgiler, saygılar.
Evet. Barış'ın da şarkısı çıktı. O da o Barış'ın da şarkısı çıktı ya.
Efendim Semih. Ha, evet hayırlı olsun.
Şarkı şey gösterdin ya, şarkı ondan geldi aklıma.
Hayırlı olsun, evet.
Ee, e, okudun mu kitabı?
Yeni gelmiş daha ne
Ben söyledim, selamlarımı anlattım.
Ha.
Sen kendi selamlarına geç abi. Bana bırak, beni bırak.
Evet.
Ee, Türkiye bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Evet Sema.
Şarkı deyince Cemalcan'ın kahramanı geldi aklıma. Söyleyeyim.
Kahraman lazım mı?
Kahraman lazım. <laughs> Dıt dıt.
Cemalcan'a da buradan selam olsun.
Ben çiçeklerim için gösteriyorum. Ben canlı çiçek çok sevdiğim için bana Berencim çiçeklerimi yollamış Anneler Günü için. Çok teşekkür ederim Berencim. Ve Manisa'dan sevgili Mehmet Er Yılmaz. Mehmet abicim sana kocaman sevgiler, selamlar. Yarın biz buradayız yine bayramda. O yüzden yarın bayramımızı kutlayacağım inşallah.
Şimdi e, benim Celal abim var. Bizi takip ediyor ve biz Celal.
Celal.
Evet, çok güzel bir e, gönlü kalbi güzel. Sema, Furkan, Semih, Murat kardeşler. Geceniz hayırlı, bayramınız mübarek, dilekleriniz gönlünüzce olsun İnşallah diye bize mesaj atmış.
Sağ ol.
Ben de selam göndereceğim abi deyince sizi sağlıklı görmek bana yeter ev, evlat eyvallah yazmış.
Celal Bey nerede? İstanbul'da mı?
Teşekkürler.
İstanbul'da Fatih'te Karagümrük'te.
Celal, Celal Bey selamlar.
Kara gümrük yanıyor,
Fatih Karagümrük.
Pe- peynir gönderen kimdi?
polis beni arıyor.
Pe- peynir gönderene de teşekkür ediyorum. Pe- peynir peynir gönderen bir arkadaşımız var.
Sercan, Sercan kardeşimize buradan, ee, Sercan Akpınar kardeşimize de buradan kocaman selam olsun diyelim.
Tadına bakmadınız, ben
Artı bir,
Ee,
bilirim o peyniri.
bir, bir selam da göndermek istiyorum.
bir selam daha, evet.
Evet, Bodrum'da çok kıymetli bir abim var benim.
Kim?
Adnan abim.
Ah Adnan abi.
Aa, Adnan abicim.
<laughs>
Ya siz de tanıyorsunuz sahi, pardon.
Adnan abicim tabii.
Herhalde.
Nasıl yani, tanımaz olur muyuz ya Adnan abicim, canımız ciğerimiz.
Çok önemli biridir kendisi.
Selamlar, selamlar Adnan.
<laughs> Evet ve e, sevgili Oğuzhan Türk ve Anastasya Türk'e de buradan kocaman selam olsun. Oğuzhan abicim yazmış, Furkan'cığım belin nasıl diye. Mücadele ediyoruz abi. Mücadeleye devam diyoruz ve programımızın bu gecelik sonuna geliyoruz. Cumartesi günü Survivor bit yok, doğru mu söylüyorum şu an? Günler karıştı.
Bu, ay, yarın ya.
Pardon, Perşembe, yarın.
Ya.
Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Yarın bayramı kutlayacağız zaten. Hoşça kalın.